Gel gel, gözükmüyorsun, gel. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün temizlik yapıyoruz çünkü. Gerçi her gün temizlik yapıyoruz da. Yarın Kıvanç'ın doğum günü olduğu için, değil mi Kıvanç?
Evet. Babam bana pasta almaya gitti. Ben gitmedi. Bana pasta almaya sonra yapsam nere?
Ne diyorsun Kıvanç? <laughs> Babam bana pasta almaya gitti diye. Şimdi biz dün Kıvanç'la koltuklarımızın minderlerinin yüzlerini çıkardık. Yastıkların yüzlerini çıkardık. Şurada onları astık, yıkandılar. Şimdi evimizi bir süpüreceğiz. Sonra o yastıkların yüzlerini yastıklara geçireceğiz. O zaman ne yapalım? Hadi başlayalım.
Evet.
Evet.
Başlayalım.
Önce bir koltuklarımızı süpürelim. Önce şu koltukları süpürelim. Bir dakika.
Benim bir kaldırmıyorsun. Bunları. Bu bende büyük büyük büyük. O benden büyük.
Dur. Önce bir koltuğu süpürelim.
Sen ay yaptınız şey. Ne yaptınız? He? Ne yaptınız?
Seni yerim bak. Hadi bas bakalım. Başlıyoruz. Bas. Ona değil, öbürüne, ona değil, ona değil. Bas. Koltuğun minderlerini takalım. Yastık yüzlerini. Nasıl takıyoruz?
Yaptığımız şey yaptığımız gibi.
Şimdi minderin bir şeyine bakıyoruz Kıvanç. Yapma anneciğim, basma. Kablosunu koparacaksın şimdi ya. Basma, daha bitmedi. Şimdi şu kısım biraz daha çıkıntılı şöyle.
Çıkıntı böyle.
Yüz şeyi de yüzünün de öyle. Yani şu tarafa denk geliyor.
Gözü de öyle.
Şöyle olması gerekiyor. Kıvanç kameranın önünde durma. Çekilir misin? Çık.
Evet böyle. Kabul üstünde çıktı. Zaman karıları son böyle.
Ben şu an dikkatimi dağıtıyorsun, ben yapamıyorum.
O da şey, çimem yok.
Önünde durma.
Vay canına anne, sen çok güzel yapıyorsun.
Durma arkaya.
Evet, ben de beceremiyorum.
Sen de küçük beceremezsin. Biraz daha bilmen lazım.
Evet, bundan gerekiyor.
Dur. Dur. Sonuna gelirsin. Dur. Kıvanç sesine bak.
Yapamıyorum. Yapamıyorum.
Kapat şimdi. Kapat. Aferin, tamam. Kıvanç da kapatmış oldu. Minderimiz de oldu. Okey, değil mi?
Okey.
Şimdi başka bir minder ama üstüne hoplayıp zıplama, bir dur. Aynı şekilde bu minderimizi de yapıyoruz.
Bildirimimiz de
Ama bak Kıvanç.
şimdi yerlerinde.
Kumanda nerede?
Yapayım.
Nerede? Allah. Allah.
Ne diyorsunuz?
Getir gel. Örtüsünü serelim, getir.
Getirdim mi?
Çık.
Hangi harfi diyorsun? Hangisini?
İndir örtüsünü.
Ne örtüsü mü? Peki. Özellikle getireyim. Ben
Dur, örtüsünü getirin de bekle.
getireyim ben.
Bir aşağıya. Bak yarın doğum günü olacak ya, çocuklar kirletmesin evimizi. Tamam mı?
Hangi çocuklar diyorsun?
Kim gelirse.
Batanla ben mi gelirse?
Herkes.
Herkes mi misafir?
Misafirler kirletmesin.
Misafirler kirletmesin. Misafirler gelmesin. Oradan da dikkatli olsunlar anne.
Evet oğlum.
Tansu teyze, Emrah, Mehmet, babaanne gelir.
Ha. Ha. Hı. Tansu teyze, Emrah, babaanne.
Ay anne, Tansu, Emrah gelmeyecek anne.
Niye?
Orada kalacak. Tansu. Anne Defne'yle, Defne'yle, Defne'yle,
Ha.
Defne'yle, Defne'yle. Tansu gelecek değil mi? Babaanne de gelecek. Semra da gelecek oraya.
Semra da gelecek, Tansu teyze de gelecek, Semra yenge de gelecek, babaanne de gelecek.
Evet anne. Semra da gelecek amşarda ama önceki kapıda.
10 dakika gelecekler.
Evet, dakika. Ama evimizi topladık ama
Ah, yastıklarımız temiz oldu. Gördün mü?
anne.
He.
Bu örtüleri yapmak zor ya. Ben yapamam.
Örtüleri yapmak da zor ya, evet.
Evet ya, bu ne yeter?
Ben sesini duyamıyorum da açabilir miyim sesini?
Açabilirsin.
Tamam, açayım da.
Evet, bu koltukta şuradaki tekli koltuğu da süpürdüm.
Dört tanesi.
Şimdi bunun üzerindeki minderinin yüzünü de çekeceğim, koyacağım. Ben şurada. Çok açma televizyon sesini.
Tamam anne, ben de yapacağım. Kocaman değil.
Okey.
Evet arkadaşlar, şimdi biz poğaça yapacağız. Bütün evimizi süpürdük, sildik. Sıra poğaçaya geldi. Aslında daha erken ama akşama doğru belki yorgun olursak yapamazsak diye şimdi yapıyoruz. Bence Kıvanç Bey bir önlüğünü giysin.
Şimdi
Kollarını sıvasın.
Kollarımı sıvayım.
Sıva kollarını sıvayım diyor. Sıvayım diyor.
Açık şey. Şimdi yumurtamı
Okey. Yumurtaları dur kırarsın şimdi. Bırak şimdi onları. Şimdi bir kap almamız lazım. Bir dakika.
Kapı.
Şuradan bir leğen almamız lazım. Sen bir şöyle kenarda dur bakalım.
Böyle yumurta.
Evet. Çok net gözüküyor muyuz Kıvanç acaba? Ya da kamera açısını önden mi alsak şöyle? Ne yaptığımız işlem gözüksün. Şöyle mi alsak? Masayı düzeltelim şimdi. Hop, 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 hop. Heh. Şimdi bir çırpıcı alalım.
Çırpacağız.
Poğaça yapacağız.
Çırpacağız.
Şimdi bir sıcak su kaynatalım bir. Ilık su koyacağız
Sıcak çırpacağız. Hadi gel iki tane
Dur şimdi.
yapmayacağım.
Çıkartalım.
Bunu yumurtamızı buraya koyalım. Tık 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 böyle. Yaptığım gibi kurabiye.
Biraz ölçüsünü fazla yapacağız ki çok olsun diye.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, çok olsun diye.
Tabii. Şimdi mayalarımızı kıralım bir. Mayalarımızı açalım, dökelim.
Evet,
Ya da önce yumurtayı mı kırsak ya da maya. Mayayı koyuyoruz önce bir dakika. Şimdi.
Maya koyalım biraz. Kıracak yani.
Tabii. İki tane maya koydum. Dök birini sen içine. Yavaş içine doğru içine. Ha.
Ve bunu da ben dökeyim.
Tam içine dök. Ha. Ha, ha, ha. İyi dök, iyi dök, iyi dök. Ver bak, elini bırak.
Okey.
Okey şimdi.
Şimdi sütümüzle şeyimize bakacağız. Yumurtaları kırmıyoruz şimdi. Bir saniye.
Ben buraya koyacağım. Kırmayacağım anne bunları şimdi. Koydum. Evet arkadaşlar gelin kadar geldi. Senin yeni koyalım.
Bir su bardağı süt. Bir bardak daha koyacağım.
Bardak da koy.
Yumurta kırmıyorsun. Sen bir yumurtaları bırak, karıştır bakayım onu hadi.
Koy.
Karıştır onu.
Ama ben karıştırıyorum almıyor ki.
Şunu şuraya koyalım ki kırılmasın. Düşebilir her an. Çırptım çırptım karıştırdım. Burada su var ama çok mu sıcak oldu?
Bu sıcak oldu.
Çok kaynamış. Biraz alıştıralım.
Taş, taş, taş.
Dök içine. Dök. Bir.
Taş, taş.
Dök. İki. Okey, şimdi sütümüzü de koyalım. 2 bardak su koyduk. 2 bardak süt koyduk. Tamamen kafama göre bir <laughs> ölçü uyduruyorum çok olsun diye. Karıştır iyice.
Ama anne ki ben yapıyorum.
Neden olmuyor oğlum? Karıştırsana. Sütü bir dolaba koymam lazım.
Anne.
Şimdi bu tarif çok uzun sürecek Kıvanç'ta yaptığımız için. O yüzden videoyu her an kesebilirim. 2 paket maya, 2 bardak ılık su, 2 bardak da ılık süt koyduk. Sonrasında 3 tane yumurtanın akını koyacağım.
Sonrasında bunu arkadaşlar bunu koyacağız. Bunu.
Şimdi dur, şimdi o dursun bir. Sarılarını ayırmak için bir tabak alayım. Dur dur, öyle kırmayacağız bu sefer.
Kırayım.
Hepsini koymayacağız içine. Sadece beyaz.
Beyaz koyacağız. Beyaz.
Sarılarını koymayacağız.
Ellerini koyacağız.
Sarılarını üstüne süreceğiz. Okey mi?
Evet. Okey.
Karıştır sen onu.
Hayır, hayır.
Anne yeter.
Sen yapamıyorum diye yapıyorum. Dur. İyice toparlayayım da ben şöyle.
Toparlayacak mısın? Hamur mu yapıyorsun?
Hamur yapıyorum. Dur.
Hamur mu? Aa, çok güzel bir hamur oldu anne. Siz yapıyorsun. Hadi bana hamur. Hadi bana hamur. Hadi.
Allah'ım yarabbim. Dur şimdi. Dur şimdi.
Emi, emi. Hadi.
Tamam arkadaşlar. Videoyu şimdi burada kapatıyorum. Bunu iyice bir toparlayacağım. Sonra görüşürüz yine.
Görüşürüz.
Kıvanç uyudu. Yoruldu. Poğaçaları yaptık ve bitirdik. Şöyle 4-5 tepsi mi ne yaptım yani. Bayağı oldu. Bir tane Kıvanç yedi, bir tane ben yedim. Bir tane daha şu an <laughs> yiyebilirim. Saat kaç şu an? Hemen bakıyorum. Saat şu an 3'e geliyor. Biz saat 11'de temizliği bitirdik. Çok saat 8'de kalkmıştık yani. Poğaçalar da bir yarım saat önce falan bitti. Bu şekilde akşam da sarmaları koyacağım pişsin. Erkenden pişirmiyorum ki çünkü pişerse yeriz diye düşünüyorum. Yememek için <laughs> gece pişireceğim. Evet, günaydın. Ertesi günden merhaba. Şu an saat 7. Ben de şöyle bir de kek yaptım. Bunun üzerine de muhallebisini hazırlıyorum. Salonu öyle böyle toparladım. Dün sarmayı pişirdik. Poğaçalarımız bitti. Başka ne yaptık? Öyle böyle bir salonu süsledik falan. Akşam bir pastayı süsledim. <laughs>
Evet. Saracağımız demiş. Annem böyle dememizi çektiği için böyle acımızı çekti için Bunları için arkadaşlarım geldi. Annem evden onları getirdi. Hazırlanıyorlar. Deri arkadaşlarım da uyanacaktır.
Kıvanç kapıyı aç. Evet. Ya şu kapıyı açar mısın? Kıvanç'ın doğum gününe hazırız. Kıvanç'ım gel sen de bak. Da Spiderman'li Kıvanç. Çorapları da Batman'li. Çünkü pastası da o şekilde. Şöyle bir elbisem, şöyle bir terliğim. Bu taktiği daha henüz dışarıda giymedim. Evde giyiyorum. Hani ev davetlerinde giyiyorum. Şu şekilde hani böyle azar azar süsledik. Masayı çekiyordum. Burada kısır yaptım. Üstünü örttüm. Hop. Şuraya börek gelecek. Annem börek yapmış zaten annem. Buraya Amerikan salatası koydum. Şurada poğaça yapmıştım. Poğaçayı koydum. Kereviz salatası yapacaktım. Vazgeçtim. <laughs> Bunu alacağım. Sarmaları koydum. Burada da Kıvanç var. Orada duracak. İyi ki doğdun Kıvanç. <laughs> İyi ki doğdun Kıvanç yapacağız orada.
Evet, burada da annem balon süsledi.
Ama elleme düşmesin.
Balonumuz var. Böyle de kırmızı.
Yeşil. Yeşil o. Hadi in aşağı, hadi in. Hadi in. Aa oğlum in in. Kıvanç hediyeleri açıyor. Şunu da açayım artık.
Söyle ne oldu anneciğim?
Evet arkadaşlar merhaba. Doğum günümüzün sonuna geldik. Kıvanç 2 yaşı bitti, 3 yaşına girdi. Şöyle söyleyeceğim. Videoları çekerken söylemeyi unutmuşum herhalde ya da söylememişim. Kıvanç'ın pastasını ben süsledim. <laughs> Biz normal kırmızı şeker hamuruyla kaplanmış bir pasta istemiştik. Gerçi şeker hamuruyla kaplamamışlardı. Kırmızı bir kremayla kaplamışlardı ama ben süsledim Kıvanç'ın pastasını. Şöyle Kıvanç bu aralar süper kahramanlara çok düşkün olduğu için süper kahramanlarla alakalı yenilebilir şekerler aldım. Yenilebilir şeker diye geçiyor ismi. Onlardan aldım ve pastasını Süsledim o şekilde. Normalde o şekerler şeker hamuruna ıslatıp arkasını ıslatıp şeker hamuruna yapıştırıyorsunuz ama pasta kremalı olduğu için de hiç ıslatmaya gerek kalmadan üstüne koyunca direkt yapıştı zaten. Pastanın süslenmiş halini, benden sonraki halini ben şuraya koyarım. Hatta süslerini falan da gösteririm şimdi size. Şu şekilde kağıdın üzerinden geliyor bu. Çok bir de hassas olmak gerekiyor. Hemen kırılabiliyorlar. Bunlar fazla kaldı. Ben bunları aslında geceden süsleyecektim ama o doğum günü sabahı, yani doğum günü herkes geldikten sonra süslemeye çalıştığım için biraz aceleye geldi. Şöyle kürdanların üzerine bantladım ben bunları. Bu şekilde. Bunları da yine aynı şekilde bantladım ben arkasını pastaya taktım. Bunları tekrardan poşete koyup sakladım. Bir şey olmuyor bunlara yani. Kapalı bir poşetin içerisinde, paketin içerisinde bir ay boyunca sağlam bir şekilde kalabiliyorlarmış. Ben de atmaya kıyamadım. Bunlar yenilebiliyormuş bu arada. Kıyamadım. Hani mutlaka geri <laughs> lazım olur. Seneye kadar kalır mı zannetmiyorum ama Kıvancı mutlu etmek adına böyle pasta falan yaparsam bunlarla süsleyebilirim yani. Normal şartlarda şeker hamuruyla süslenmiş, yapılmış bu tür kahramanlı pastalar çok pahalıya geliyor. Yani en azından bizim oturduğumuz semtte en ucuzu 1000 liradan başlıyor. Öyle büyük bir meblağ vermek yerine bu şekilde kendim süsledim. Evet, kargaşadan ve Kıvanç'ın acelesi yüzünden doğum günü hediyelerini de gösteremedim size. Kıvanç'ın en sevdiği favori çantası. Babaannesinin hediyesi Spider-Man. <laughs> Kıvanç'ın konsepti Spider-Man olduğu için genellikle hediyeleri de hep Spider-Man'liydi. Spider-Man değil mi? Örümcek Adam, evet. Babaannesinin hediyesiydi bu. Sonra bir tane badisi vardı, babaannesinin hediyesi. Burada Kıvanç'ın ikinci favori hediyesi. Süper kahramanlı şapkası. Buna Semra yengesi almıştı. Bunu Spider-Man'li böyle atlı üstü takım. Üstü herhalde Kıvanç'ın üzerinde. Böyle Kıvanç'ın öbür hediyesi. Anneannesinin ördüğü Spider-Man'li bebeği. Yüzü biraz korkunç olmuş ama bu da çok güzel. Ben çok beğendim. Sonra şöyle yine bunun altı herhalde çamaşırda mı? Bu arada ben bu videoyu, şu anki bu videoyu doğum günden birkaç gün sonra çektiğim için kıyafetlerin çoğunu Kıvanç giydi, kirletti falan. Mesela bunun üstüne Kıvanç giydi, kirletti. Sepette olabilir yine. Aynı şekilde anneannesinin aldığı bu body ve bunun altı herhalde yine makinede bu var yine. Bunlar teyzesinin hediyesi. Benim en sevdiğim body. Arkası çok güzel. Şöyle çok tatlı.
Bu ve bunun altı da burada. Yine böyle. Ne bu? Simba herhalde. Bunlar da yine komşumuzun hediyesi. Body de çok güzel. Kıvanç'ın hiç bu tarz şeyleri yoktu. Bunlar da Kıvanç'ın doğum günü hediyeleri. Kıvanç'ın hediyeleri bu şekilde. Bir de komşumuz Semra ablanın Kıvanç'a bir dozer almıştı. O herhalde salonda. Şu an Kıvanç salonda uyuduğu için salona gitmiyorum. O var. Bir de babaannesinin aldığı Hot Wheels araba seti vardı. Böyle beşli mi altılı mı ne. Küçük küçük arabalar vardı. Onlar var. Yengesi, teyzesi, anneannesi, babaannesi, komşularımızın falan aldığı hediyeler var. Bu şekilde <laughs> doğum günümüz bu şekilde geçti. Başka unuttuğum, söylemem gereken bir şey var mı? Düşünüyorum. Bir de Fatoş teyze gelmişti. Annemin amcasının kızı oluyor. Sata annemin. Doğum günü bittikten sonra iş çıkışı gelmişti o da. İş çıkışı gelmişti. O yüzden gereken hediye de alamamıştı. Meyve, çikolata falan almıştı. Bir de Kıvanç'a para verdi. Bir de o var. Başka da yok herhalde. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.